Merhaba arkadaşlar, dün akşamdan beri Android telefonlarda bazı problemler yaşanıyor. Uygulamaları açtığınız zaman kendiliğinden kapanabiliyor veya hatalar alabiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulamalar donabiliyordu. Eğer siz de Android telefon kullanıyorsanız ve böyle bir sorun yaşıyorsanız lütfen şu adımları uygulayın. Hemen Play Store'a giriyorsunuz. Şuradaki alt alta üç çizgiye dokunup uygulamalarım ve oyunlarıma dokunuyorsunuz. Bu hatanın sebebi arkadaşlar Android Sistem WebView'deki bir e, problem. Bu bir güncelleme aldı ve maalesef bu hatalı bir güncellemeydi. Bundan dolayı uygulamalar şu anda kilitlenip donabiliyor. And- güncellemeler arasında Android Sistem WebView'i buluyorsunuz ve güncelleye tıklıyorsunuz. Bunun yüklenmesi çok uzun sürmeyecek. E, bu hataları giderilmiş olan Android Sistem WebView. Şöyle söyleyeyim size, neredeyse tüm uygulamalar e, WebView altyapısını kullanıyor. Bu banka uygulamaları olabilir veya Play Store'dan indirdiğiniz, Google Play'den indirdiğiniz herhangi bir uygulama olabilir. Bu altyapıyı kullanıyor. Bundan dolayı ki eğer bu WebView'da bir sorun varsa uygulamalar hata veriyor. Şimdi bunu yaptığınız zaman normal arkadaşlar uygulamalarınız, banka uygulamalarınız veya diğer uygulamalarınız normal şekilde çalışacaktır. Bu bir bilgilendirme videosu. Eğer siz de Android'de bu tür bir sorunla karşılaştıysanız WebView'u güncelleyerek sorunu çözebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.